Evet arkadaşlar. Çekilişi hazırlıyoruz bunun içine. Bütün kartlarımı getirdim. Ver gitsin. Yok, bunu veremem. Ver gitsin. Ver gitsin. Arkadaşlar en son size verdiklerimi göstereceğim. Ver gitsin. Şundan da bayağı bir var ha. otuza yakın var. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Şimdi şunlar var. Evet. Hayır, hayır, hayır. Evet, yok, hayır. Hayır. Hayır, hayır. Evet. Hayır, hayır, hayır. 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 Diyemiyorum var ya. Evet. Hayır. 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 Evet, telefonumun şarj bitiyor. Şimdi gösteriyorum verdiklerimi. Şöyle. Arkada tabi altınlar var, gümüşler var. Şöyle. Vallahi Sümeyye çok şanslı. Evet, şimdi çekiliş şeyimizi koyuyoruz. Anne terliği. Baskı tabii ki her zaman işe yarar. Anne terliğinde. Şimdi bir de ip lazım bize. Şu kadar bize yeter de kopartamadım şunu. Ben bunu bir kopartıp hemen geri geleyim. Evet arkadaşlar geldim, bunu şimdi bağlayacağım. Abim de kendi kanalı, yeni kanal açmış. Sana ne kanalın adı? Ee, şey. Neydi lan? Kaç abonesi vardı lan onun? yüz seksen iki. Abim çok komik video yolladı.
Bin beğeni. Hemen oğlum. Bir gün içinde, bir saat içinde bin beğeni almış lan. Nasıl bir şey lan o? Keçi böyle. <laughs> Belki ben bunu yayınlarken de böyle komik olacak. Hmm. Şunu bir bağlayamadım var ya. Şöyle şöyle. Sonunda bağladım, iyice bunu sıkalım. Ondan sonra da açılmayacak. Ondan sonra ben şöyle. Ah, niye benim kargom kargom maf, maf edip getirdim buraya. Bu iş böyle olmuyor. Bant geri getirsek daha iyi. Neyse dur. Oldu şu an. Yine bir düğüm attım. Ama nasıl bir düğüm attıysam hiç anlamadım ben de. Şöyle. Ya oğlum bak sen de bir düzel artık. Vallahi telefondaki video kapanacak diye yer yok. O yüzden video kapanmasını istemiyorum. Şu ayağımla tutacağım. En mantıklısı. Sıkacaksın. İyice bir sıkalım bunu şimdi. Bu sefer de kart, kartlar mahvolacak. Onun bir bağlanmadı bu da ya. Şunu şuradan geçirsek olur ha. Hı. Lan yeter lan. Olur. Ben şuradaki düğüm yaptığım yerleri bir kesip hemen geri geleyim. Annem yardımcı olacak. Nasıl yapacağım? Evet kestim. Sen git. Sen git. Ben enayi gibi şu üstten bağlasam her yeri bağlı olacak. Enayi gibi gitmişim yandan e, şey çapraz çapraz yapıp bağlamışım. Evet. Evet arkadaşlar. Oğlum bak beni artık sinirlendirme. Sen de bir bağlan artık. Lan lan. Lan. Şuna bak lan. Lan. Lan ne bir türlü bağlayayım lan. Bıktım oğlum, bu neymiş?
Yaşasın artık. Ben de sinirlendim artık, banta geçtim. Seni zıkkım. Sağlamlaştırdım. Kargo. Hazır. Al. Buyurun. Dur, Sümeyye'nin adını şöyle şu bandın altından bir geçirebilirsem eğer. Hatta yapıştırayım. Ben niye öyle vurdum? Elimi kırdım var ya. Vay, tüm bin T L harcadım, ondan sonra babam da kafamı kıracak. Nasıl da yapıştırmışım, vurdum ya. bin T L alışveriş yap. Ondan sonra babamlar da iki bin T L'lik yapsınlar. üç bin oldu. Al, Redmi Note dokuz parası çıktı. Yani benim telefonun parası da. Oğlum bildiğin kağıt oraya gitmedi. Boya gitti, boya. Çok fena vurmuşum. Buna işkence ediyoruz içerideki kağıtlara ya. En iyisi şöyle. Şunu şöyle tut. Ayağım. Aferin ayağım. Çok kokan ayağım. İlk defa bir işe yaradın abla. Ben bir düzgün sana. Şimdi benim bunu şuradan ikiye ayırayım da. Ben makasla bunu bir kesip geleyim. Evet, kesip geldim. Şimdi şöyle dur. Heh. Bir üstten yapıştır. Bir de alttan. Heh. Buyurun kargonuz. Gecenin üçünde beni bu kargo için yolluyorlar. Kargo paketi. Anne terliği tabii. Ve tamı tamına kırk metre uzaklığa gidebilir. Pencere orada. Buyurun. Anne cam kırıldı herhalde.